Diyor ki nasıl veriyorsunuz? Hem de bu krize rağmen krizli dönemde verdik.
İnşaat sektöründe ciddi bir durgunluk da var.
Tabii buna rağmen.
Şöyle göz önünde bulunursa Türkiye şartlarını.
Buna rağmen yani vermiş olmamıza insanlar hayret ediyor. İşte bizim farkımız burada. Biz milletimizin hakkına sahip çıkıyoruz.
Evet.
Başta, başkaları gibi işin edebiyatını yapmıyoruz. Böyle şakır şakır ihalemizi yapıp ondan sonra da o yüzdeleri vererek bunu ispat etmeye çalışıyoruz. İşte bizim farkımız. Nasıl doğalgazı böyle özelleştirdiysek, kamuoyunun önünde bizden daha şeffaf ihale yapan Türkiye'de kişi var mı? Kimsenin gıkı çıkabildi mi? Çıkamadı. E, mesele bu. Mesele bu. Belediyenin en fazla gelir getiren e, konularında hassas olacaksınız. Mesele bu. Biz de bunu yapıyoruz inşallah.
Kaynaklarımızı bu şekilde temin ediyoruz diyorsunuz.
Evet.
Peki farklı bir konu, e, amblem konusu. Amblem e, son dönemde medyada çok ciddi derecede yer aldı, gazetelerde yer aldı. Özellikle e, Hürriyet Ankara Gazetesi bu konuda çok ciddi e, yayınlar yaptı ve e, sonuçta e, mahkeme kararıyla da bir iptal geldi ambleme.
Evet. Evet.
E, bu kararı nasıl değerlendiriyorsunuz Sayın Başkan?
Şimdi birkaç hususa değinmek istiyorum. Mahkeme kararına da değineceğim. E, mahkeme kararı kesinleştiği için mahkeme kararı üzerinde de yorum yapma hakkımız var.
Hı hı.
E, saygı sınırlarımızı kesinlikle e, en ufak bir şekilde kaybetmeden.
Evet.
Ama öncelikle şunu söylemek istiyorum. Hitit amblemi, Hitit amblemi deyip durdular. Ben sizin televizyonda da geçen sefer, keşke bugün gene getirseydim. Ee, geçen sefer göstermiştim. Ankara'nın amblemi hiçbir zaman Hitit amblemi olmadı.
Ankara'yı simgeleyen bir amblem değildi.
Öyle yok. Hayır, Hitit amblemi, kendisi Hitit amblemi Ankara'nın amblemi olmadı.
Olmadı.
Hitit amblemi şu anda Ankara Üniversitesi'nin amblemidir. Gidin bakın o ambleme, birebir Hitit amblemidir. Ankara'nın amblemi Sayın Altınsoy zamanında e, Hitit figürünü ortası andıran bir yuvarlağın etrafında el ele tutmuş çocuk ve kadınlar, e, erkekler el ele e, tutulmuş bir grup vatandaşı simgeleyen bir amblemdi.
Evet.
E, karikatürize edilmiş bir amblemdi.
Evet, evet.
Bu amblemi Sayın Karayalçın geldikten sonra değiştirdi. Bir Allah'ın kulu bunu niye değiştiriyorsun demedi. Hitit amblemini mi getirdi? Hayır. O da çizgililerle stilize etti bunu. <clears throat> Ankara'yı <clears throat> temsilen hiçbir ilgisi yok. <clears throat> Çünkü Hititler Ankara'da yaşamadı.
Hı hı.
Nerede yaşadı Hititler?
Çorum.
Çorum'da yaşadı. Olsa olsa amblem Çorum'un amblemi olur, Hitit heykeli olursa. Hitit de yapmadınız. Çizgilerle böyle Ankara'yı kendi kafanıza göre stilize ettiniz. Ama o sosyal demokrat olduğu için onun yaptığı meşru e, olarak görüldü. Arkasından başta Hürriyet Gazetesi olmak üzere manşet atıyor daha yeni. Diyor ki bu amblemi diyor hiçbir zaman diyor Ankara kabul etmedi. Bir tek diyor kalkıp işte Melih Gökçek ve onun bulunduğu siyasal parti kabul etti. Ve bunun da da hala ısrar etmeye kamuoyunda devam ediyor. Kamuoyu amblemi istemiyor.
Deyip duruyor. Tamamıyla yanlış, tamamıyla gerçek dışı, insanları yanıltmaya yönelik bir haber. Kendisini de aradım, Yaşar Bey'in. Bizzat kendisine söyledim. Yok böyle bir şey. Ve son belediye meclis toplantımızda belgelerini gösterdim. Bunun ilk defa de, amblemin değiştirilmesini isteyen o dönemde ANAP grubunda bulunan bir arkadaşımız. Önergeyi veren o. Arkasından amblemin, bizim seçilen amblemin, amblem olarak kabulünün önergesini veren dört grup var. Dört grubun içerisinde ANAP, Doğru Yol, Milliyetçi Hareket Partisi ve o dönemde Refah Partisi var. Sadece karşı çıkan Cumhuriyet Halk Partisi. Dört parti kabul etmiş. Yetmemiş, onun da belgesini son belediye meclis toplantısında gösterdim. Ankaralı milletvekili, ANAP'lı, e, Doğru Yollu ve Refahlı. O dönemde üçü vardı. Her üçünün de milletvekillerinin altında bu amblem Ankara'nın amblemi olsun demesi vardı. Hatta <clears throat> amblem için Sayın Seyfi Saltoğlu o dönem e, ANAP'taydı. E, Sayın Mesut Yılmaz'ı meclisin kapısında yakaladık, amblemimizi gösterdik. Biz bu amblemi yapacağız, desteğinizi istiyoruz dedik. Şahittir. Hay hay dedi, yapın, gayet güzel dedi. Yani amblem genel bir konsensusla kabul edildi bu amblem.
Sadece sizin beğeninizde değil.
Değil. Kesinlikle bizim beğenimizde değil sadece. Ama Melih Gökçek'in amblemi, Melih Gökçek'in amblemi dendi.
Ama bunu yarışmayla da açtınız yanılmıyorsam değil mi? Bunu bir yarışmada düzenlediniz bu amblemle ilgili.
Yarışmayla tabii, e, tabii e, yüzün üzerinde e, amblem e, katıldı ve bu seçildi. Kim seçti? Dediğim gibi belediye meclisinde beş parti vardı. Dördünün ittifakıyla seçildi. Bir kere bunun bilinmesinde fayda var. Daha sonra hatırlarsanız amblemin üzerine tartışma çıkarttılar. Ben bir referandum yapmak istedim. Korktular. Hemen gittiler. Bir mahkeme kararı aldı. Pardon, mahkeme kararı aldılar. Belediyeler referandum yapamaz diye. Kamuoyuna e, danışmaktan daha güzel bir şey var mı? Ondan da kaçtılar. Ha, arkasından e, belediye kanunu çıktı. Çıkan belediye kanununda amblemler belediye meclis kararıyla seçilir dendi. Biz amblemi belediye meclis kararıyla seçtik. Valilik de amblemimizi onayladı. Hı hı. Ve amblemimizi ko- e, kullanmaya başladık. Ve dava açılmış. İtiraf ediyorum, açıkça söylüyorum. Davanın kararını duyduktan sonra dava açıldığını duydum. Tabii bizim hukuk işlerindeki yapılan yanlışlık. Bana bilgi vermemişler. Bizim şeyler doğrudan doğruya buraya gelir. Gelse birebir gider kendim savunurdum bunu. Yani savunma şansım da olmadı. Yani bizim hukuk, hukuk karardan haberim oldu.
Karardan haberiniz oldu sizin. Davayı bırakın, davanın kararından haberiniz oldu.
Bizim arkadaşlar, avukat arkadaşlar cevap vesaire vermişler ama benim savunmamla avukatların savunması diyeceksin daha mı iyi olur? Hayır, benim savunmam daha iyi olurdu o konuda. Evet. E, savunmayı yapamadım. Ve karar geldi. Bakın karar önümde. Getirdim kararı. E, kararı okuyorum size. Bu mahkeme kararı. Kararda diyor ki <clears throat> Tarihsel geçmişindeki Hitit, Frig, Bizans, Selçuklu ve Osmanlı etkileriyle kültürel dokusu şekillenen Ankara, günümüze yansıyan kentsel kimliğini ağırlıklı olarak Ulusal Kurtuluş Savaşımız sırasında yönetsel merkez olarak kullanılan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bulunduğu yer olmasından ve Ulu Önder Atatürk öncülüğünde yeni kurulan Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti niteliğine kavuşmasından almaktadır. Başkent olduktan sonra hızlı bir sosyal, ekonomik, siyasal, askeri, kültürel gelişme sahne olan Ankara'yı tanıtacak amblem, kentin dönüşümünde temel etken olan Cumhuriyet'in çağdaş uygarlığı, temel alan felsefesi ve dayandığı değerlere işaret etme açısından da büyük önem taşımaktadır. Buna karşı, karşın uyuşmazlık konusu amblemde kullanılan görsel ögelerin ayrı ayrı ve bir bütün olarak kompozisyonu ve Ankara'nın kendisine özgü karakteristiğini, tarihsel ve kültürel kimliğini yansıttığından söz edilemez. Kaldı ki aynı amblemle ilgili onaylanmak üzere gönderildiği Ankara Valiliği Bayrak İnceleme Kurulu'nun beş yedi doksan beş tarihli kararında da onaylamama gerekçesi olarak bu yöndeki eksikliğe vurgu yapmıştır diyor. Bundan sonrasına devam edeceğim. Bu arada e, bir iki hususa değinmek istiyorum şuradaki yazıda. Bir, bizim e, amblemimiz e, dolayısıyla e, Cumhuriyet'in çağdaş uygarlığının temel alan felsefesi dayandığı değerlere işaret etme açısından büyük önem taşımakta. Buna karşı uyuşmazlık konusu amblemde kullanılan görsel ögelerin ayrı ayrı ve bir bütün olarak kompozisyonu ile Ankara'nın kendine özgü karakteristiğini, tarihler ve kültürel kimsi, e, kimliğini yaz, e, yansıttığından söz edilemez deniyor. Bakın bir şey söyleyeyim. Ve valiliğin de bunu reddettiğini söylüyor filanca tarihte. Ama geçtiğimiz günlerde valilik bunu tasdik etti. Hangi vali doğru söylüyor? Şimdi soruyorum. Eskiden valilik bir görüş yazmış. Ama yeni valilik aynı görüşü yazmamış.
Yazmış.
Demek ki valilerin görüşü, valiliklerin görüşü değişik olabiliyor. Siz valiliğin görüşünü bu noktada e, yerindelik kararı olarak verebilir misiniz? Veremezsiniz. Ama verilmiş.
Birisi e, görüşünü olumsuz bir bildiriyor, birisi olumlu bildiriyor.
Birisi olumlu, birisi olumlu göre, e, veriyor.
Burada yerindeliği hangisine göre yapacaksınız?
Hangisine göre yapacaksınız? Şimdi benim amblemim eğer kanuna aykırı olsaydı, kanuna aykırı olsaydı, yani neden? Şundan, şundan, şundan da net olarak kanunda bir hüküm olacak. Buna aykırı. Yahut ben prosedürünü yerine getirip de belediye meclisinden geçirmemiş, keyfi olarak uygulamış olsaydı.
Hı hı.
Tamam, bu değiştirilebilirdi. Ama diyor ki mahkeme, Belediye meclisinin beğendiği amblemi ben beğenmiyorum diyor. Bu olmaz. Bu yerindelik kararı. Biz bu konuda şu anda arkadaşlarla e, şu anda avukatları inceletiyorum.
Bu kararı bilirkişiye göre mi veriyor?
Biz Danıştay'a gidiyoruz. Onun ötesinde İnsan Hakları Mahkemesi'ne e, giderek yerindelik kararlarıyla yerel yönetimlerin yetkilerine açıkça e, müdahale olduğunu da e, ispatlamak istiyoruz. Bu bizim tercihimiz. Bizim tercihimiz e, mahkeme e, kendisi yorumlayarak bir noktaya getirme şansı yok. Bu yani hukuki değil bu yapılan iş. Diyor ki ben beğenmiyorum. Şimdi aşağı kısımda da özellikle e, ifadeler var. O ifadelerle birleştirip bir iki şey daha söyleyeceğim. Deniliyor ki diğer yandan dava konusu kararda amblemde kullanılan simge ve işaretlerin ayrı ayrı anlamına yer verilmiş ise de, bak ise de yer verilmiş, yapmışız yani, ise de amblemde söz konusu anlam, a, anlamların ortalama bir bilinç ile doğrudan çıkarımı olanaklı kılan açıklık ve anlaşılırlık özelliği bulunmamaktadır. Somut biçimde ortaya konulan tek unsur yukarıya doğru yükselen minareler ile Atakule olarak adlandırılan yapıyı sembolize eden figürlerin Ankara Hacettepe sırtlarından Ankara'nın güneyine doğru bakıldığında görülen silüeti sembolize ettiği ifade edilmekte ise de, yani onun da doğru olduğu söyleniyor ise de, bunun Ankara'yı tarihsel ve kültürel derinliği ve e, ağırlığı ile orantılı biçimde tanıtıcı öge olarak kabulüne olanak bulunmamaktadır.
Orada da bir
Niye olanak bulunmuyor? Niçin?
oradaki kriterlere uygun olsa da diyor
Hangi kritere göre bulunmuyor? Şimdi bunun içerisinde ne var? Bir, Cumhuriyet var. Niye? Orada iki tane e, ana öge, hatta üç tane ana öge, öge ön plana çıkmış. Nedir? Birincisi e, ay ve yıldız. Bayrağımız.
bayrağımız.
Ha, buradaki bayrak değil. Ama ay ve yıldız yüreğimizde o kadar yer yapmış ki o ay ve yıldız bizim amblemimizde de var. Bu Cumhuriyet'in ta kendisi değil mi?
Evet.
İki, Atakule. Neden dolayı Atakule'dir?
Atatürk'ten dolayı.
Atatürk'ten dolayı. Neden konmuştur adı? Atatürk'ten. Atatürk de amblemin içerisinde.
Evet arkadaşlarımız hemen bu şu şeyde ekrana yansıtırlarsa izleyicilerimiz de evet orada da amblemi gö görmüş oluyoruz.
Evet, şu amblemi yansıtabilirler tabii, görebilirler. Evet, bakın amblemi görüyoruz. Tekrar ediyorum, alt kısımdaki ay yıldız, bayraktaki ay yıldız aynı değil elbette. Bayrak kanununa göre yasaktır zaten bu. Hı hı. Ama yüreğimizde öyle yer etmiş ki ay yıldız, onu koymuşuz. Cumhuriyetin ta kendisi.
Evet.
Onun üstünde ne var? Ee, Atakule. Atakule nedir? Atatürk'ten ismini alıyor. Atakule. Sırf bundan dolayı koymuştur rahmetli Özal.
Ki Ankara ile özdeşleşen bir alışveriş merkezi.
Evet.
E, ne zaman yapılmıştır? Cumhuriyet döneminin Ankara'da yapılan en belirgin yapısıdır şu anda.
Yapısı.
Bundan daha e, şu ana kadar belirgin bir yapı yapılmadı. Halen de yapılmadı. En önemli yapısıdır bu. Üçüncüsü e, yandaki minareler. Hangi dönemde yapılmıştır Kocatepe? Bakın mahkeme kararında da söylüyor. Cumhuriyet döneminde. Cumhuriyet dönemindeki yapılan en büyük camidir Ankara'ya. Hepsi Cumhuriyet. Ay Yıldız Cumhuriyet. Atakule Atatürk. Cami Cumhuriyet. Siz nasıl kalkıp da Cumhuriyet simgesini karşılayamaz, bugünü karşılayamaz dersiniz? Böyle bir anlayış olur mu? Şimdi benim mahkeme kararına bu manada katılmam mümkün mü? Kesinlikle mümkün değil. Buradaki verilen karar tamamıyla e, sayın e, yargıçların kendi kişisel fikirleri. Ama bu kişisel fikirleri yargı kararı olamaz. Çünkü yerindelik kararı. Biz buna itiraz edeceğiz bundan dolayı. Yerindelik kararı veremezler diye. Ne olması lazım yerindelik kararı yerine? Varsa hukuki olmayan bir şey, onun net olarak ortaya konulması lazım. Ha, peki ben şimdi ee, bir şey daha söyleyeceğim. Son cümleyi okuyup bir şey daha var. Sonuç olarak anılan seksen bir madde, seksen birinci maddenin verdiği yetki uyarınca, yani bize şeyin verdiği yetki, belediye kanunun verdiği amblemi belediye yapar hükmünle.
Verdiği yetki.
Hitit Güneşi kursu ambleminin Ankara kentini tanıtıcı özelliği olmadığından bahisle değiştirilerek yerine değişiklik amacına aykırı ve Ankara'yı kendine özgü kimliğiyle tanıtıcı nitelikte olmayan figür ve şekillerden oluşan amblemin e, belirlenerek kabulüne ilişkin dava konusu Ankara Büyükşehir Belediye Meclisi kararında hukuka uyarlık görülmemiştir. Hukuka uyarlık görülmeyen hiçbir yanı yok. Cumhuriyetin ta kendisini temsil ediyor. Şimdi mahkeme diyor ki bana yukarıda e, şöyle bir ifade kullanıyor. E, ayrı ve bir bütün olarak kompozisyonu ile Ankara'nın kendine özgü karakteristiğini, dikkat edin, tarihsel ve kültürel kimliğini yansıttığından söz edilemez. Peki ben şimdi size anlattım. Hacettepe sırtlarından görülüyor. Atakule Atatürk'ün adını taşıyor. Ay Yıldız Cumhuriyet'in simgesi. Yapılan cami de Cumhuriyet döneminde yapılan en büyük cami. Her şey Cumhuriyet. E şimdi o halde tarihi bunlar simgelemiyorsa ben daha geriye gittim. Şimdi örneğin kaleyi amblem yaptım. Bu sefer efendim bu geçmiş tarihte yapılmıştı. Cumhuriyet dönemini temsil etmiyor diyecekler.
Cumhuriyet dönemini, yeni bir dönemi temsil etmiyor.
Böyle yorum yaparlarsa ne yapacağız?
Bir daha değiştireceksin.
Bir daha değiştireceğiz. Şimdi böyle bir şey var mı? Ve sonra simge, herhangi bir simgenin şunu veya bunu temsil edecek, şu veya bu beğenecek diye bir şey var mı? Moskova'nın amblemi ne biliyor musunuz? Ayı.
Moskova'nın belediyesinin amblemi ayı.
Ankara'yı temsilen aslında keçi var Sayın Başkan, değil mi?
Ben şey keçi. Ben de o örneği vereceğim. Ee, şey e, Guangzhou vardır Çin'de. Çin'in en büyük e, illerinden birisi. Özellikle de e, fuarların yapıldığı alan. Müthiş bir şehir Guangzhou. Guangzhou'nun amblemi keçi. Keçi. Ne simgeliyor şimdi keçi? Efendim burada bir hayvan resmi koymuşsunuz. Bu insanları simgeleyemez. Rusya'nın Rusya'nın e, içerisine ayı koymuşlar.
Şehri simgeleyemez.
E, Rusya'nın simgesi ayı mı? Nasıl diyeceksiniz şimdi? Böyle bir şey var mı? Böyle bir yani yorum olur mu?
Peki,
Böyle bir yerindelik kararı olur mu? Yani bizim mahkemelere karşı saygımız çok fazla. Hepsi başımızın üzerinde. Ben bu mahkeme kararını istesem de uygulayacağım, istemesem de uygulayacağım. Uygulayacağım. Ama bu kararları yerindelik kararı olup olmadığını da kararlar olduğu zaman artık tartışmak zorunda kalıyoruz. Yani şimdi e, o zaman belediye meclisinin yerine kaldıralım belediye meclislerini. Bizim yerimize başkaları karar versin. Eğer biz huk- e, kanuna, hukuka aykırı bir şey yapıyorsak amenna. Ama bizim siyasal tercihimiz, bizim veyahut zevkimiz, bizim veyahut e, vatandaşımızın düşüncesi kanuna uygun olduktan sonra e, mahkemedeki hakimlerin veya bilirkişilerin fikrine uymuyorsa bunların değiştirilmesi bence e, anayasada dayanağı yok. Çünkü yerindelik kararı mahkemeler veremez. Bu bir yerindelik kararıdır. Ama ben bu yerindelik kararı olmasına rağmen eğer e, hukuken mümkünse hukukçulara e, inceletiyorum, e, şeye gideceğim. Uluslararası mahkemeye gideceğim. Ha değilse, uluslararası mahkemeye gitme imkanı yoksa ben bu amblemi değiştireceğim. Bakalım değiştireceğimiz ambleme nasıl bir itiraz gelecek onu bilmiyorum.
peki itiraz edenler size bir amblem sundu mu?
İtiraz edenler Hitit istiyorlar. O Hitit de değil de Hitit diyorlar ama o çizgileri istiyorlar.
Hitit.
Ankara'yı temsil eden çizgi nasılsa o nasıl temsil ediyor? Yani onun nasıl temsil ettiğini evet diyorlar, onu da anlayabilmek mümkün değil. Olay bu. Biz e, bu açıdan e, bu mahkeme kararına birebir uyacağız.
Hı hı.
Yani yasa böyle dediği için uyacağız. Ama hakkımızı da sonuna kadar savunacağız. Yerindelik kararlarının olmaması gerektiğini ısrarla vurgulayacağız. Yani ben eğer kalkıp da belediye meclisime sunmasam, birinci şart odur. Belediye meclisine sunulması, e, salt çoğunlukla kabul edilmesi. Bunu yapmışsam ki yaptım. Arkasından ikinci şart, valinin bunu onaylaması. Vali Bey de bunu onaylamışsa hukuki prosedür yerine gelmiştir. Hukuka aykırı bizim yaptığımız hiçbir şey yoktur. Sadece bizimki tercihtir. Bizim tercihimize mahkeme uymuyor diye yerindelik kararı vermesi hukuki değildir bizce.
Evet.
Olay bu.
Bununla ilgili siz o zaman tekrar bir yarışma mı yapacaksınız? Bu kararı uygularsanız veya e,
Yarışma mı yaparız, çizdirir miyiz? O belediye meclisinin artık e, takdiri, belediye meclisi ne isterse onu yapar.
oradaki karar belediye meclisi verecek.
Belediye meclisi der ki e, filancaya çizdirelim der. Belediye meclisi der ki yarışma açalım der.
Evet.
Ha, belediye meclisi der. Ha, buna, bu ambleme birebir artık devam etme şansı mahkeme kararıyla bitmiştir.
Hı hı.
Yani e, bu amblemi bizim kullanma şansımız bir ay sonradan itibaren bitiyor. Bir ay süreyle daha kullanma hakkımız var.
Bir ay sonra bu amblemler kalkacak.
Evet, bir yani yasa gereği e, şey olarak e, sonuç olarak e, bakın ne diyor?
Neyse geleyim.
Bu kararın tebliğinden itibaren otuz gün içinde Danıştay nezdinde temyizi mümkün olmak üzere diyor. O süre aynı zamanda otuz günlük süre aynı zamanda bizim e, uygulamadan vazgeçmemiz gerekecek. Tabii bu arada da <clears throat> büyük bir kamu zararı doğuyor. Elimizde amblemli bir yığın kağıdımız var. Zarfımız var. Kullanacağımız bir yığın emtia var. Basılmış e, bayraklarımız var. Bunların hepsi atılacak. Bunların hepsi, bayrak diyorum pardon, amblemlerimiz var. Ve bunların hepsi maalesef ve maalesef e, çarçur olacak. E, milyonlar, milyarlar, trilyon belki boşa gidecek. Yani bu da işin ayrı bir şeyi. Ha, bundan önceki yapılan kalacak. O ayrı bir konu. Bundan sonrası için geçerli. Ama elimizde kalan malzemeleri
Peki bu arada yeni amblemi çıkartmış olacak mısınız ortaya otuz gün süre içerisinde bunlar kalkınca?
o, o belediye meclisinin e, şeyine bu otuz günde çıkartmak mümkün değil.
Yani bir de o var çünkü yani
Yani ilk, ilk başta en erken karar alsanız ilk belediye meclisinde karar alırsınız ki ilk belediye meclisimiz e, dokuzunda yanlış hatırlamıyorsam Mayıs'ın. Mayıs'ın dokuzundan önce herhangi bir karar alabilmek kesinlikle mümkün değil. Sonra başka bir şey daha söyleyeyim. İstanbul'un amblemi nedir biliyor musunuz? Hem valiliğin hem belediyenin.
camiler vardır özellikle.
Evet, hem de dört minareli camidir.
Dört minare camiler.
Niye o amblemi iptal etmiyorlar? Türkiye'de en az dokuz on vilayetin ambleminde cami vardır.
Buradaki e, esas rahatsız eden nokta camiler mi Sayın Başkan?
Bilemiyorum. O açıkça ifade edilmiyor ama bunlar Cumhuriyeti simgelemez diyor Atakule için, cami için ve yıldız için. Yani burada bakın aleni olaraktan e, ifade var. E, evet, başkent olduktan sonra hızlı ve sosyal, ekonomik, siyasal, askeri, kültürel gelişimine sahne olan Ankara'yı tanıtacak amblem, kentin dönüşümünde temel etkili olan Cumhuriyet'in çağdaş uygarlığını temel alan felsefesi ve dayandığı değerlere işaret etme açısından büyük önem taşımaktadır. Bu taşımadığı için bizim amblem değişiyor.
<laughs> Evet.
Evet.
Şimdi konuşacağımız e, çok konu var Sayın Başkan ama e, süremiz içerisinde konuşabileceklerimizi konuşalım istiyorum.
Evet.
Ulaşım konusuna gelmek istiyorum.
Hı hı.
E, metrolarla ilgili çok sayıda e, ulaşımla alakalı çok sayıda telefon geliyor. Hala telefonlar geliyor. Telefonlar kilitlenmiş durumda.
Evet.
E, bu metrolar ne zaman bitecek, ne durumda? E, bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Şimdi biz metrolarımızı hemen
Ankaralı bunu merakla bekliyor, özellikle Sincan Çayyolu, Keçiören metroları.
hı hı. metrolarımızı hemen bu hafta içerisinde ihaleye çıkıyoruz. Bugün, daha en son bugün, akşam buraya gelirken e, EGO Genel Müdürü ve Genel Sekreterimizle e, bir e, toplantı yaptık. Ne zaman e, ihaleye çıkacağız diye bu hafta içerisinde e, elektromekanik e, kısımlarını ihaleye çıkıyoruz. Ancak e, elektromekaniği ihaleye çıkmamıza rağmen e, seçimlere kadar e, bunların bir veya iki tanesini bitirebilmek zor gözüküyor. Hı hı. Belki istasyon istasyon açma şansımız olacak. En azından yapıldığını göstermek için vatandaşımıza öyle bir yolu kaç istasyon açabilirsek tercih edeceğiz. E, metroların e, elektromekaniğinin bitmesi e, on sekiz ayla e, hatta öne çekerlerse on altı ayla yirmi sekiz ay arasında değişeceği ifade ediliyor. Biz yalnız ihalemizi yaparak bitirmeyi düşünüyoruz.
Evet. Ee, bunun dışında yine gaz, e, doğal gazlı otobüsler alındı yeni yanılmıyorsam. E, bunlar da devam edecek değil mi otobüsler?
Devam ediyor. Otobüs ihalemizi yaptık. E, zannediyorum e, bu hafta veya en geç önümüzdeki hafta kesinle e, sonuçlanmış olacak ihale. İncelemeleri devam ediyor arkadaşların. E, yeniden beş yüz tane otobüs daha satın alıyoruz. Bu beş yüz otobüsü yüzde yirmi oranında arttırma şansımız var. Ayrıca arkadaşlarımız ihale bitmiş olmasına rağmen ilgili firmalarla konuşup ekstra ücretsiz daha bir şeyler alabilir miyiz diye uğraşıyorlar. Herhalde alacaklar. Ee, yani para vermeden alacaklar onları da. Hı hı. Mühim olan e, bizim e, garajımıza girmesi otobüslerin. O konuda çabaları, gayretleri devam ediyor. Ümit ediyorum bu hafta e, neticelendirirler. Biliyorsunuz e, eskiden olduğu gibi e, encümenler ihaleleri yapmıyor artık. Artık ihaleleri ihale komisyonları var. Onlar bağımsız olarak yapıyorlar. Arkadaşlarımız o konuda çalışıyorlar. Ee, daha net bir e, netice alınmadı. Ama inşallah önümüzdeki hafta herhalde en son, en geç neticelendirirler.
Evet, yaz dönemi geldi artık, yaza girdik. Ağaçlandırma ve yeşillendirme çalışmaları da hızla arttı Ankara'da. Ee, yeni yeni e, alanlar yapılıyor, ağaçlar dikilmeye başlandı. Şu anda nedir?
İthal ve yerli ağaçları dikiyoruz. Aynen dikmeye devam edeceğiz. Kenti güzelleştiriyoruz. Zaman zaman tutmayan ağaçlarımız oluyor. Tekrar tekrar söylüyorum, tutmayan ağaçlarımızı biz para vermeden yeniden değiştiriyoruz.
Bununla ilgili tabii çok şey var değil mi? Bu konuda da spekülasyon var.
Spekülasyon var. Yalan söylüyorlar.
Yani e, çok pahalıya mal oldu ağaçlar.
İnsanların gözünün içine baka baka yalan söylüyor. elli defa diyoruz ki arkadaş, Bir ağaç kuruduğu zaman biz de üzülüyoruz. Bizim de içimiz yanıyor. Yani para versek de vermesek de bir ağaç netice itibariyle bir can, o canın ölmesini istemeyiz. Ama e, gerek yerine adaptasyon olması açısından, gerek ağacın kendi durumu itibariyle zaman zaman bu kayıplarımız oluyor. Olacak. Ben Ankara'yı doksan dört yılında kişi başına iki metrekareyle aldım. Şimdi on beş metrekareye çıktı. Nüfus iki milyon iki yüz elli binden dört milyona çıktı.
İkiye katlandı.
Ama buna rağmen e, yedi buçuk kat yükselttik bunu. Neyle oldu bu? Diktik, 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 tuttu tutmadı, tuttu tutmadı. Yapılanı yerine yerini koyduk, bitti. O kadar rahatsız oluyorlar ki bu yüksek ağaçların yapılmasından.
Özellikle Büyükşehir Belediyesi yüksek ağaç alıyor ve yüksek rakamlar veriyor.
Tabii.
Küçük fide alıp niye daha az rakamlar vermiyor şeklinde spekülasyonlar bayağı bir gündeme geldi.
O kadar basit ki bunun cevabı Bekir'cim. Neyi? Ufak bir fidanı aldınız. Getirdiniz, diktiniz. Bir yıllık, iki yıllık, üç yıllık. Diktiğiniz fidanı büyütmek o kadar zor ki. Onun yerine oturması, onun bakılması, devamlı olarak ona su verilmesi. Halbuki bu bizim aldığımız ağaçlar on beş ila yirmi yıllık. En az on beş yıllık. yirmi yıllık, yirmi beş yıllık ağaçlar. Bu ağaçlar e, repikaj tabir ediliyor. Kökleri böyle tamamen kesiliyor, bir başka yere üç yıl konuyor. Oradan yeniden bu sefer yan istikametten bir daha repikaj yapıyor. Kaldırılıyor, bir başka yere konuluyor. Böyle böyle üç senede bir, üç senede bir taşınmak suretiyle onun e, köklenip aşağı doğru gitmesi engelleniyor. Hazır vaziyette de taşınma imkanı oluyor. Avrupa'da öğrendiğim çok güzel bir tabir var. Bunu her yerde kullanıyorum. Biz zamanı parayla satın alıyoruz. Zamanı parayla satın alıyoruz. on beş yıl, yirmi yıl o adam ona bakıyor. Elbette bunun bir karşılığı olacak. Bedava olması mümkün değil ki. Ha, aynı ağacı biz kalkıp diksek, bu yaşa kadar getirmeye çalışsak, acaba ondan az mı masraf yapacağız? Hayır. O ağaçlar toplu olaraktan belli yerde yetiştiği için onların bakım masrafı bizimkinden çok daha az. Onun için aldığımız zaman aslında ucuza alıyoruz. Biz kalkıp da o fideleri dikip de bakmaya kalksak ondan daha çok masraf yapacağız.
Hem zaman kaybınız olacak hem
E şimdi getirdiniz Eskişehir yolunun e, ortasına ufak ufak fideler diktiniz. Yani,
o New Jersey betonların arasında kaybolur gider diyorsunuz.
ya çok komik olur ya. Ama samimi olarak söylüyorum, bunu tenkit edenler var. Hele hele bazen de şunu görüyorum. Çıkıyor bir tanesi bizim belediyede çalışmış. Dışarıda bir gitmiş odanın bir yerinde görev almış. Ahkam kesiyor. Bizim e, belediyede de son derece başarısız olarak değerlendirilen birisi. Gelmiş oraya gittikten sonra bir odaya oturmuş. Oradan kalkıp ahkam kesiyor. Bu ağaç olurdu, bu ağaç olmazdı. Bu kadar biliyordum, belediyede öğreteydim bunları.
Demezler mi adama?
Yani tabii siz bu ağaçları da zaten Ankara'nın iklim yapısına göre alıp e, dikiyorsunuz değil mi?
Elbette. Elbette iklim yapısına göre dikiyoruz ve mesela ben Avrupa'ya gittiğimde yanımda e, ziraat mühendisi arkadaşları, e, peyzaj e, mühendisi arkadaşları götürüyorum. Gittiğimizde mesela orada benim bir ağaç hoşuma gidiyor. Ya çocuklar diyorum, birlikte gidiyoruz. Çocuklar diyorum, bu ağaç bizim Ankara'da tutar mı tutmaz mı? Şeye soruyoruz. E, ağacı üreten firmaya. O kanaatlerini söylüyor. Bizimkiler de başkanım bu tutar bu tutmaz. Veya bunu tutup tutmayacağını da tereddüt ediyoruz diyor. Tutmaz denilenleri almıyoruz. Bitiyor. Tutar denilenleri alıyoruz. Bir de tutup tutmayacağını da tereddüt edilenler var. Onları bizzat ben teklif ediyorum. Ya çocuklar diyorum, bundan on tane alalım. Gelip bir parka dikelim.
Deneme amaçlı en azından.
<clears throat> Bir üç sene beş sene bakalım. Tutarsa ondan sonra ileriki yıllarda gene Ankara'ya getirmeye devam edelim. Tutmazsa ha bu tutmuyormuş diye notumuzu alalım. Ondan sonra da kimse getirmesin. Elbette böyle tereddüt edilen belli e, şeylerde, e, cinslerde tereddüt geçiriliyor. Ama bazı mesela atarak söylüyorum. Akasya al getir, çınar al getir, hiç tereddüt etmene gerek yok. Hemen getir. Getirmemen için e, hiçbir e, şey yok.
Neden yok?
Söğüt al getir gibi.
Evet. Şimdi bir de önemli bir konu e, rehabilitasyon merkezi var çocuklar için. Yapacağınız Sayın Başkan.
Hı hı hı.
Bu rehabilitasyon merkezi e, konusunda
Ben rehabilitasyon